Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Y yapı hissesini analiz edeceğiz. Günlük grafikte güç endeksi 70 seviyesinde, oradan bir düşüş görülüyor. Boyun aşağı doğru bükmüş. Daha önce satış yediği yerlerden satış yemiş. Grafiğe bakalım. 1, 1, 2, 3, 3. gün. 3 gündür düşüşte. Şurada 1.88 bölgesi var direnç. Burası önemli bir direnç. Oranın üstüne atarsa yukarıya devam ediyor diyebiliriz. Ayrıca şöyle bir hareket mi yapacak acaba diye de düşünmüyor değilim. Burada kırmızıyla bir kanal tespit ettim. Kanalın aşağısı 1.75 seviyelerini gösteriyor. Kanalın üstü de 2.06 civarlarını gösteriyor. Bu şekilde takip edilebilir. Eğer geri çekilme olursa kanal diplerine, burada 1.69 var, şurası mavi olan 20 günlük ortalama, orası önemli. 1.69'un altında kapanışlarda stop bölgesi olarak kabul edilebilir yatırım tavsiyesi olmadan. Bu şekilde takip edebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun yorumlar kısmına analizini istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımda videonun açıklamalar kısmında duruyor. Linkleri orada. Orada Facebook grubumuz var. 4000 civarında üyemiz var. Temel teknik analizler yapıyoruz. Ayrıca gözümüze çarpan hisseleri de orada paylaşıyoruz. Bu şekilde oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Herkese bol kazançlar, mutlu yeni yıllar.